Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba.
Sansür yasasından sonra dokuz tane özgür basın emekçisi tutuklandı. Bu anlamda hem desteğimizi dile getirmek, hem yanınızda yer aldığımızı belirtmek, hem de Apê Musa'dan bu yana bu özgür basın geleneğini sürdüren siz değerli yoldaşlarımıza destek olmak için geldik. Demokrasi Platformu adına da hepinize geçmiş olsun diyoruz. Yanınızda yer aldığımızı da bilmenizi istiyoruz.
Biliyorsunuz son dört ay içerisinde yirmi beş arkadaşımız tutuklandı. Birçok arkadaşımız şiddete maruz kaldı, işkence gördü. Gözaltına alınan birçok arkadaşımız yine ev hapsine maruz kaldı. O da bir cezaevinin bir başka bir boyutu. Böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Açıkçası son beş altı yıldır bu politika giderek ağırlaşıyor ve bundan sonra da seçim sürecine girdiğimiz bu süreçte çok daha ağırlaşacağına inanıyoruz. Daha çok ağırlaşacak, daha çok üzerimize gelecekler ve bu baskı politikalarını daha da derinleştirecekler. Buna, buna eminiz. Yani e, bu son alınan arkadaşlarımızın aslında alınma nedenlerinin temel, temel nedeni tıpkı Şebnem Hoca'nın hocada da olduğu gibi bu kimyasal silah meselesinin önüne geçmek, bu gündemi bir şekilde kapatmak ve hiçbir şekilde bunun duyulmamasını sağlamaktır. Oysa yani arkadaşlarımızdan önce de, yani hani tutuklanmadan önce de, şimdi de bundan sonra da bu bizim hem tecrit meselesi, hem yaşanan işkenceler, kötü muameleler, hem de bu kimyasal meselesi bizim birinci görevimiz, birinci önceliğimiz olacak. Haberlerimizde de en fazla yer vereceğimiz, üzerine gideceğimiz temel şey bu. Korktukları bir şey var, hakikat ortaya çıkmasın, karanlıkta kalsın. İktidarın temel politikası zaten son on yıldır bu şekilde. Daha önce de şehirde işte bu helikopter meselesinin ortaya çıkmasında yine arkadaşlarımızla birlikte tutuklandık, gözaltına alındık. Yine daha önceki olaylarda birçok olayda bu Garzan mezarlığıdır. Yine birçok meselede Kemal Kurkut meselesinde de ve birçok meselede arkadaşlarımız, haber yapan arkadaşlarımız buna maruz kaldılar. Ee, hiçbir arkadaşımız, evet yani üzülüyoruz hani arkadaşlarımızın tutuklanması konusunda e, üzülüyoruz ama hepsinin yükünü sırtına, sırtımıza alma gibi bir görevimiz de var. Yani her bir arkadaşımız bu tutuklanan yirmi beş arkadaşımızın yükünü sırtlayacak ve e, götürecek. Başka yolumuz yok. Yani ne olursa olsun sonuçta e, sonucu ne olursa olsun burada hani görev yapmaya devam edeceğiz. Özgür basın Bir geleneği var ve devlet maalesef hiçbir iktidar şey yapmıyor. Hani bunu göz önüne getirmiyor. Yani daha önce yaptıkları şeylerden nasıl sonuç elde ettiklerini eğer biraz daha görmüş olsalardı belki bugün bu operasyonu yapmayacaklardı. Bizim bir geleneğimiz var. Bu geleneği sürdüreceğiz. Sonu ne olursa olsun. Ve burada halkın soluk borusu olmaya devam edeceğiz. Ee, en azından buradaki yaşanan işkenceler, hak ihlalleridir, sivil toplumun sesidir vesaire. Burada yaşanan her şeyi en azından dünya ve Türkiye kamuoyuna getirme gibi bir zorunluluğumuz, bir gerçekliğimiz var. Bunu devam ettireceğiz. Sizden de aynı şekilde bugüne kadar destek verdiniz bize. Her zaman destekçimiz oldunuz, dayanışma içinde oldunuz. Bundan sonra da en azından bu dayanışmanın sürdürülmesini istiyoruz. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Aslında gerek e, gazeteci arkadaşlarının e, işkence ve kötü muamele görerek gözaltına alınması, gerekse sonrasında Şebnem Hoca'nın evine e, baskın yapılarak gözaltına alınıp tutuklanmasının e, demokratik bir e, devlette hukukla açıklanabilir hiçbir tarafı yok. Burada tamamen hukuksuz, keyfi e, uygulamalarla karşı karşıyayız. Dolayısıyla e, gerekçe gibi bir şey kurmak mümkün değil. Gazetecilerin sadece e, insanların haber alma hakkı ya da gazetecilik görevini yerine getirdikleri için, gazeteciler olarak haber yapma sorumluluklarını yerine getirdikleri için bu şekilde işkence edilerek gözaltına alınıp ve bu görüntülerin e, tüm topluma servis edilmesi, gerek toplum gerekse diğer özgür basın üzerinde yaratılmak istenen e, korkunun amacı elbette ki e, her türlü ihlalin iktidar tarafından gizlenmesi çabasından başka bir şey değildir. E, bu ülkedeki en büyük sorun hakikatin araştırılmasının istenmesi e, ya da hakikate dair e, yapılan çalışmalar ya da çabalar. Ülke son dönemlerde açık bir işkencehaneye dönmüş durumda. Yani biz yaşadığımız bu bölgede de son dönemlerde insanların düşünce ve ifade özgürlüğünü kullanırken gerçekten ciddi şekilde işkence ve kötü muameleye maruz kalarak gözaltına alındıklarına tanık olduk. Sonrasında e, orada bulunan gazeteci arkadaşların darp edilmesi, yere yatırılması, e, polisin işkencesine maruz kalması görüntülerine tanık olduk. Fakat burada korkunç bir cezasızlık var. Bu ülkede e, yasalara göre, anayasaya göre görevlerini yerine getirmek zorunda olan e, kamu görevlileri maalesef bunu bu şekilde yapmıyor. Tamamen siyasi iktidarların çıkarları e, doğrultusunda ya da onların istekleri, talepleri doğrultusunda e, işlerini yapıyorlar. Bu suç aslında. Eğer bir suç e, sorgulanması, araştırılması ve mutlaka etkili şekilde e, derhal açığa çıkarılması gereken bir durum varsa bu durum yargı taciz alanına döndürülmüş durumda. E, özellikle insan hakları savunucuları ya da özgür basın e, Mensuplarına karşı yargı tacizi kullanılmakta. Şebnem Hoca biliyorsunuz e, Almanya'daydı. Sadece bir haber kanalında e, kimyasal silah kullanımı iddiasına dair yaptığı yorumlardan kaynaklı hakkında bir soruşturma açıldığı söylendi. Kendisi e, bu bilgiye sahipken yurt dışından ülkeye döndü. Avukatları Ankara Cumhuriyet e, Savcılığıyla görüşerek ifadeye vermeye, uygun bir zamanda ifade vermeye gelebileceği bilgilerini vermelerine rağmen e, ve Cumhuriyet Başsavcılığının uygun bir zamanda ifadesinin alınmasını, alınması için çağrılacağını söylemesine rağmen e, sabaha karşı evine e, baskın yapıldı ve orada e, T R T tarafından e, çekilen e, gerçekten komik e, görüntülerle kriminalize edilmeye, itibarsızlaştırılmaya çalışıldı. Bunların hepsi ihlal aslında. Yani kişilerin onurunun ayaklar altına alınması, itibarsızlaştırma, bir sürecin bu şekilde kasıtlı olarak servis edilmesi bu ülkede aslında iktidarda bulunanların zihniyetini ve nasıl bir anlayışla yönetmek istediklerinin açık göstergesi. Buna karşı yapılması gereken mutlaka haklarımıza sahip çıkmak, bu ihlaller ve bu hukuksuzluklar karşısında dayanışmayla hep beraber mücadele etmemiz gerekiyor. Bu sadece insan hakları savunucuları, kişi ya da kurumların sorumluluğu görev de değildir. Toplumdaki her biri aslında bu ihlallere karşı bir duyarlılık, bir mücadele içerisinde olmalı. Çünkü insan hakları dediğimiz kavramlar aslında çok basit zamanların sonucu ortaya çıkmış durumlar değildir. Gerçekten insanların ve insanlık tarihinde çok acı bedellerin ödenmesi sonucunda ortak akılla gelinen süreçlerin sonucunda ortaya çıkmış durumlardır. Bugün bu kadar kolay bir siyasi iktidarın çıkarı ya da isteği doğrultusunda vazgeçiyor olmak, başkasının hakkının bu kadar görünmez olması, görmezden gelinmesi kabul edilir bir şey değildir. Bunun sonuçları toplumun herkesin tarafından çok yakıcı ve çok ağır olacaktır. Bugün en temel haklarınızla ilgili düşüncenizi e, ifade ederken bu şekilde yargı tacizine, işkence ve kötü muameleye maruz kalıyorsanız emin olun ki yarın ekonomik, sosyal ya da başka herhangi bir hakkınızla ilgili ya da bir haksızlığa uğradığınızda söz söylediğinizde aynı zihniyet aynı şekilde üzerinize gelecektir.